iki Ekim Pazartesi'nden herkese selam. Bugün yedi saat yirmi üç dakika çalışabildim. Ee, bir haftadır video atmıyordum. O sırada çalışıyordum yine, yani bu civar çalışıyordum. Bir on saatlere falan çıkmam lazım artık. Yani biraz yedi saatten düştüğü günler de vardı. Biraz daha hızlanmam lazım. Neler yaptım? Ee, Ekim ayı ile birlikte A Y T matematiğe başladım. Fonksiyon çözdüm. Fonksiyonlardan şurada iki Ekim vardı. Buradan başladım. Şöyle ilerledim. Hop, açamıyorum ya. Şöyle çözdüm. Video izlemedim. Ee, çok fazla video izlemeyi tercih etmeyeceğim. Çünkü ekran sürem çok olunca böyle sanki günüm verimsiz gibi oluyor. Böyle kafamı dolduruyor ya da başım falan ağrıyor böyle. Yani bazı yerlerden izleyeceğim. Zaten fasikül öğretici olduğu için izlemeyeyim dedim. T Y T Matematik'ten e, bundan mutlak değer kısmını bitirdim. Şuradan da mutlak değer kısmını. Mutlak değerim iyi dedim. Zaten mutlak değer biraz hayal etme yani. Düşünüyorsun hani eksili mi çıkar, artılı mı çıkar falan diye. Onu da hocadan izleyince kendim, kendim kafa yoramıyorum. Direkt kendimi hocaya adapte edince hemen kendim çözeyim dedim. Burada bir soru vardı. Nerede çok iyi bir soru vardı. yirmi ikinci soru muydu? Göstereyim. Şu soru. Harika ya. Böyle mutlak değer kısmını bitirdim. Sonra T Y T fizik çözdüm. Bundan, bunu ben geçen sene birazcık çözmüşüm. Çok azıcık çözmüşüm. Madde özellikleri, ısı, sıcaklık, basınç, bir de dalgalar kısmını çözmüşüm. Kalanları da bu sene hemen çözeyim dedim. Bugün hareket kısmını, kısmından bir yedi sekiz test çözdüm. Şöyle gidiyor işte yedi sekiz test falan nerede? Biraz da Türkçe çözeyim dedim. Türkçe çözmüyordum fazla paragraf falan. Ee, sözcükte anlam kısmını çözdüm. üç test çözmüşüm. Soruları da bayağı kaliteli bence üç adımların. Yani zor bence test kitaplarına falan göre. Öyle. Bu kadardı bugünkü çalışma.